Herkese merhaba. Yine süper bir video ile sizlerleyiz. Eşref Rüya, yeni bölümde neler yaşanacak? Eşref ile Nisan ayrılıyor mu? Hıdır, Kadir'in mi, yoksa Eşref'in mi babası? Dizimizin yeni bölümlerinde Dinçer'in o yaptıklarından sonra neler yaşanacak? Eşref Rüya'ya kimler katılacak? Kimler ayrılacak? Ve dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videomuzda. Ama videomuza geçmeden hemen önce, Nisan ve Eşref'in ayrılmasını istemeyenler, o güzel aşkları bitmesin diyenler, videomuzu hemen beğensin. Şöyle bir görelim, kimler bu ikiliyi destekliyor. Dizimizin yeni bölümlerinde, Dinçer'in yapacağı kötülüklerden sonra, Nisan ve Eşref arasında neler yaşanacağı büyük merak konusuyken, sizlere yeni bölümlerde dizimizden hem ayrılan oyuncuların olacağını, hem de yepyeni karakterlerin katılacağını söylemiştik. İşte o isim belli oldu. Eşref Rüya dizimize yepyeni bir oyuncu dahil oluyor. on dokuzuncu bölümden itibaren Saliha karakteri diziye dahil olacak. Saliha karakterini Bilges Kural canlandıracak. Peki kim bu Saliha? Saliha, Hafize Anna'nın torunu olarak diziye giriş yapacak ve Saliha ile ilgili de çok önemli olaylar gerçekleşecek. Saliha'nın yaşayacağı olaylardan sonra Eşref'in başına çok kötü olaylar gelecek. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde Nisan ile Saliha tanışması da gerçekleşecek. Bu ikilinin bir araya gelmesiyle birlikte Saliha için de yepyeni bir hayat başlayacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Dinçer'in yaptıklarından sonra Eşref adeta deliye döndü. Dinçer ve Eşref tartışmasından sonra Dinçer merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Yaşanılan bu olaylardan sonra Eşref köşeye sıkışacak ve Eşref ile Nisan arasında kimsenin beklemeyeceği şekilde çok kötü bir olay gerçekleşecek. Çünkü Dinçer bunu sonuna kadar bir koz olarak kullanacak. Dinçer karakterinin Ocak ayına kadar diziden ayrılmayacağını sizlere söylemiştik. Evet, Dinçer ölmüyor. Dizimizde olmaya devam edecek. Ama, ama yeni bölümlerde yapacaklarından sonra Nisan ve Eşref ayrılma noktasına kadar gelecek. Bu olay, Dinçer ve Eşref savaşının da fitilini ateşleyecek ve yeni bölümlerde daha da kötü olaylar yaşanacak. Son bölümün o final sahnesinde yaşanılan kötü olaydan sonra Dinçer bunu bir koz olarak kullanacak ve Nisan ile Eşref'in ayrılmasını sağlayacak. Dinçer, Eşref'in kurtulmasının Nisan'ın elinde olduğunu söyleyecek ve Nisan'a büyük bir teklif yapacak.
Bu tekliften sonra Nisan ile Eşref yeni bölümde ayrılacak. Bu süreçte Eşref bu olayın perde arkasını aralayacak ve Dinçer'in yaptıklarının bedelini ona ödetmek isteyecek. Ama Nisan ile Eşref yeni bölümde ayrılıyorlar. Bunun tek sebebi ise Nisan'ın Eşref'i kurtarması olacak. Çünkü Dinçer, eğer Eşref'ten ayrılırsan hapse girmeyecek diyecek. Yaşanılan bu olaydan sonra Nisan Eşref'ten uzaklaşacak ve bu süreçte ikili ayrılmış olacaklar. Dinçer amacına ulaşmış olacak ama bir sonraki bölümlerde Eşref bunun bedelini ona çok ağır bir şekilde ödetecek. Ve gelelim en çok merak edilen o diğer olaya. Hıdır, Kadir'in mi yoksa Eşref'in mi babası? Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere bununla ilgili kısa ipuçları vermiştik. Zaten geçtiğimiz bölümlerde bununla ilgili sinyaller verilmişti. Şimdi, son bölümün final sahnelerinde çok önemli bir olay gerçekleşti ve izleyicilerin akıllarına büyük bir şüphe düştü. Acaba Hıdır kimin babası? Açıklıyoruz. Yeni bölümlerde Hıdır'ın Kadir'in babası olduğu ortaya çıkacak. Bu olay tüm dengeleri tamamen değiştirecek. Yaşanılan bu süreçten sonra Eşref ve Hıdır arasında da farklı olaylar yaşanacak. Hıdır, Kadir'in onun oğlu olduğunu öğrendikten sonra tüm dengeler değişecek ve baba oğul karşılaşmasından sonra büyük hesaplaşmalar gerçekleşecek. Ayrıca geçmişe dönük de bazı olaylar gün yüzüne çıkacak. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde Dinçer'le ilgili gerçekler de yavaş yavaş ortaya çıkacak. Birkaç bölüm sonra Eşref, Dinçer'in aslında kim olduğunu öğrenecek ve onun aslında babasının öldürdüğü kişinin çocuğu olduğunu öğrenecek. Yaşanılan bu gerçeklerden sonra Eşref ve Dinçer arasındaki asıl savaş o zaman başlayacak. Arada kalan kişi de tabii ki Nisan olacak. Dinçer'in yapacağı o hain olaylardan sonra Eşref ve Nisan için kötü olaylar yaşanacak. İzleyicilerin en çok merak ettiği olay ise şu, Rüya olayının ne zaman ortaya çıkacağı. Söylüyoruz, Ocak ayına kadar, yani yılbaşı tatili arasına kadar Rüya ile ilgili hiçbir olay gerçekleşmeyecek. Ama Ocak ayından sonraki bölümlerde Eşref, Nisan'ın gerçekte Rüya olduğunu öğrenecek. İşte bu gerçek ortaya çıktıktan sonra asıl olaylar o zaman başlayacak. Ayrıca Kadir ve Dinçer'le ilgili olayların da Ocak ayına kadar bitmesi bekleniyor. Özellikle de Dinçer karakterinin Ocak ayına kadar ölerek diziye veda etmesi bekleniyor. Dizinin yayınlanan son bölümünde izlenme oranları düştü. Evet, reytingler birazcık düştü ama Eşref Rüya dizisi zirvede olmaya devam etti. Dizimiz yayınlanan on sekizinci bölümde dokuz nokta iki bir reyting puanı alarak yine çarşamba akşamının en çok izlenen dizisi oldu.
Eşref Rüya dizimiz, haftanın da en çok izlenen dizileri arasında yer aldı. Dizimizin reytinglerde hep ilk sıralarda olmasını ve uzunca yıllar devam etmesini isteyenler, videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Bu ve buna benzer, daha çok videonun gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.